Bir açıklama daha vardı yine Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan. Dedi ki Cumhurbaşkanı Erdoğan, yastık altında 280 milyar dolar değere sahip 5000 ton altın bulunmaktadır. Ekonomiye kazandırılması için piyasa paydaşlarıyla yeni araçlar geliştirilecek dedi. Şimdi yastık altındaki altın veya döviz veya TL ne olursa olsun sisteme ne kadar faydası var, nasıl faydası var veya var mı? İstanbul Altın Rafinerisi CEO'su Ayşen Esen konuğumuz olacak. Ayşen Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Serdar Bey.
Şimdi dönüyoruz, dolaşıyoruz, konuşuyoruz hep. Yastık altındaki altınlar. Tabii şimdi her tasarrufun ekonomiye bir katkısı oluyor. Birikimin katkısı oluyor ama yastık altındaki altının bir katkısı var mı?
Yastık altında durduğu müddetçe tabii ki yok. Bunu birkaç program boyunca sizlerle de zaman zaman tartıştık. Özellikle yastık altındaki altın bizim son 10 yıldır sürekli dikkati çekmeye çalıştığımız, bunun ne kadar önemli olduğunu, ekonomimizin gelişimi için ülkemize çok büyük faydalar sağlayacağını anlatmaya devam ettik. Şimdi yastık altındaki altın, Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklamasında da olduğu gibi yaklaşık 5000 ton dediğimiz rakam, bunu daha evvel de anlatmıştım. Çeşitli hesaplamalarla Merkez Bankası tarafından, Dünya Altın Konseyi tarafından bulunmuş rakamlardır. Ki bu rakamlar 3800 tona kadar birebir hesaplamayla çıkan rakamlar olup bunun üstüne uzun yıllara yayılan bir geçmişi de eklediğimiz zaman 5000 tonu dahi geçebilecek bir rakama ulaşılmaktadır. Ve bu rakamın da bugünün kurlarıyla 280 ila 300 milyar dolar arası bir rakama tekabül ettiğini söyleyebiliriz. Şimdi bu meblağdaki bir altın yastık altında diye tanımlıyoruz. Kiminin evinde, kiminin kasasında, kiminde banka kasalarında ama geçtiğimiz yıllarda yaşanan özellikle güvensizlikler sonucu çok da direkt olarak ekonominin içine girmemiş vaziyette. Biz geçtiğimiz 10 yıl boyunca bunun ekonominin içine daha rahat girebilmesi için altın bankacılığı dediğimiz bir sistemin üzerinde çokça çalıştık ve bunun içinde altın mevduat hesaplarının açılması, bu altın mevduat hesaplarına kişilerin altınlarını altın olarak yatırabilmeleri, hatta daha sonra bunu altın olarak çekmeye devam etmeleri, daha sonra altının EFT'siyle bir hesaptan bir diğerine gönderilmesi, bunların işte Merkez Bankası tarafından munzam karşılığı olarak kabul edilmesi ve bu sayede bankalara faydalar sunulması gibi birçok çalışma bu geçtiğimiz 10 yıl içinde yapıldı. Fakat bu söylediğimiz çalışmaların hepsi bir şekilde ikinci planda kaldı. İstendiği kadar ilgi göremedi. Herkes elinin bir ucuyla tutmaya devam etti. Öyle olduğu için de 10 yıl gibi bir sürede 100 ton civarında bir altın çıktı yastık altında.
10 yılda 100 ton.
Bizim hep, evet, 10 yılda 100 ton.
Ama 5000 tondan bahsediyoruz.
Şimdi bizim hep iddiamız şuydu.
Yani çok çok yüksek bir Tutarın çok az.
Evet, şimdi rakama vurduğumuzda 100 ton az bir rakam değil, faydalı bir rakam ne olursa olsun. Ancak çok daha fazlası hedeflenmeli. Bugüne kadar yapılan altın bankacılığı çalışmaları hep şubeler bazında, ekspere dayalı ve belirli günlerde, belirli zamanlarda, belirli noktalarda yapılan çalışmalardı. Biz son 5 yılımızı bunun üzerinde çok kapsamlı araştırmalar, çalışmalar yaparak geçirdik. Bu araştırmaların sonucunda halkın nelere önem verdiği, neler yapılırsa yastık altındaki altının çıkabileceği öncelikle saptandı. Daha sonra da bir yazılım sistemi geliştirilerek kuyumcuları da sistemin içine çekecek, daha çok Türkiye'nin her yerinde güvenilir noktalarda kontrol altında yapılacak bir takım standart değerleme sistemleri kurulması üzerinde çalışıldı. Biz tam bunu çalışırken yaklaşık 1,5-2 sene evvel Hazine Bakanlığı da devreye girdi ve Sayın Cumhurbaşkanımızın inisiyatifiyle yastık altındaki altının daha kapsamlı çıkarılması için neler yapılabileceğini sordu. Ve biz de birlikte bu çalışmamızı ortaya koyduk. İstanbul Altın Rafinerisi tarafından geliştirilmiş adına KAD-SİS dediğimiz, Kuyumcu Altın Değerleme Sistemi dediğimiz projeyi başta Hazine Bakanlığı olmak üzere BDDK'nın, Merkez Bankası'nın, MASAK'ın, Darphane'nin, aklınıza gelebilecek birçok ilgili kurumun gözetiminde, denetiminde ve önderliğinde birlikte geliştirdik. Son küçük nüans ayarlamalarını yaptık. Bunlar tamamlandıktan sonra da ilk başta bir deneme dönemi olması için yaygın bir satıhta, işte 30 kadar ilde, belirli noktalarda ve sadece kamu bankalarıyla KAD-SİS dediğimiz sistemi çalışmaya aldık. Bu KAD-SİS dediğimiz sistem neydi? Ayşe teyze sonuçta nihai tüketici, elinde bir altın olduğunda bu altın yüzük olabilir, bilezik olabilir, çeyrek altın olabilir. Bunları toplayıp eskiden bankaya gidiyordu ve bankanın anons ettiği belirli bir gün vardı. O gün de orada eksper bulunuyordu. Eksper bir değerleme yapıyordu. Bunun yerine artık bankaya gittiğinde banka kendisine diyor ki çok yakında şu noktada altın değerleme noktası dediğimiz bir nokta bulunuyor. Burada işlemlerinizi yapabilirsiniz efendim diyor. Ayşe teyze altın değerleme noktası olan seçilmiş kuyumculara gittiği zaman bu kuyumcular da bizim tarafımızdan kurulmuş bir yazılım sistemiyle karşılaşıyor. Bilgisayarlar, pinpetler, çeşitli şifre makineleri, her türlü sistem orada kurulu vaziyette ve bu sistemin güvenliği %100 sağlanmış vaziyette. Altının değerlenmesi Türkiye'nin her yerinde aynı değerlemeyle, kuyumcunun dışarıdan müdahale edemeyeceği bir sistemle yapılıyor. Ve değerlemenin sonucunda Ayşe teyze değerlemesi yapılan altınına bir şifre aracılığıyla okey veriyor. Ve kendi kabulü olduktan sonra bu getirdiği altın bankadaki hesabına online olarak anında işleniyor. Sistemin ana mekanizması buna dayalı. Bu mekanizmayla çalışan sistemde biz yaklaşık 1,5 yıl boyunca şu anda 150 noktada ve 50'ye yakın şehirde hizmet veriyoruz. Bu çalışma aslında başladığında
Sonucu peki, sonuç itibariyle çıkan sonuç ne oldu bu dönemde?
şöyle söyleyeyim, hemen oraya geleceğim. Biz bu çalışmaya başladığımızda ilk 6 aydan sonra devlet bankalarının yanına özel bankaların da eklenmesi ve bu projeyi geliştirecek birçok faydalı çıkış noktasının gerçekleştirilmesi üzerinde görüşmüş idik. Fakat maalesef tabii ekonomide yaşanan değişiklikler, yönetimlerde yaşanan değişiklikler birçok farklı sebepten süreçteki iyileştirmeler yerine gelemedi ve özel bankalar sisteme o dönemde katılamadı. Böyle olduğu için de şu anda yılda 3 ton mertebelerinde bir altın çıktı bu çalışmayla. Fakat bu çalışmanın sonucu değil, çünkü sadece 150 nokta ve sadece kamu bankaları ve hiçbir tanıtım yok. En önemli kısmı burası. Çünkü tanıtım yapabilmek için yaygın satha ulaşmanız gerekiyor. Bu nedenle biz önümüzdeki geçtiğimiz kısa dönemin içinde yeniden ekonomi yönetimi yerli yerine oturunca bakanlıklar olsun, onun altındaki ve yanındaki birimler olsun oturmaya başlayınca yeniden iletişime geçtik. Konuyu tekrar Hazine Bakanımız Sayın Nurettin Nebati'ye ilettik. Bankalar Birliği Başkanı ile görüşüldü. Çeşitli ortamlarda Merkez Bankası Başkanı ile görüşüldü. Sayın Cumhurbaşkanımıza kadar nedir, ne yapılmalıdır, bugün ne durumdayız anlatıldı. Ve bunun sonucunda da bugün gördüğünüz gibi zaten Cumhurbaşkanımız en az 2 yıldır yastık altındaki altının önemine sürekli dikkat çekiyor. Fakat tabii ki öncelikler farklı olabiliyor zaman zaman. Bugün artık bu konunun ivedilikle ele alınması, buradan gelecek olan sıcak akışın ekonomiye çok büyük fayda sağlayacağı görüşüldü.
Neler yapılacak Ayşen Hanım bu anlamda? Şimdi yeni araçlar geliştirilecek diyor Cumhurbaşkanı Erdoğan. Ne gibi araçlar geliştirilebilir?
Evet.
Neler yapılabilir?
Şöyle söyleyeyim, biz yaklaşık 2 senedir bu konuda çeşitli raporlar, çeşitli ortamlarda sunduk. Şimdi biraz evvel ne dedim? Biz özellikle bir takım araştırmalar yaptık ve bu araştırmalar sonucunda halkımızın yastık altından altını çıkarmak için nelerin gerektiğini tespit ettik.
Ne isteniyor?
Bunların en başında, efendim?
Ne isteniyor?
Evet. Bunların en başında fiziki altın teslimi geliyor. Biraz evvel ne dedim? Altınınızı, elinizde 100 gram altınınız var. Bu 100 gram altını bankadaki hesabınıza yatırdınız. 3 ay sonra bir düğün var ve bu düğün için 3 gram altın kullanmak istiyorsunuz. Siz yakınınızdaki herhangi bir şubeye gittiğinizde 3 gram altın almak istiyorum dediğinizde şubenin elinde o anda 3 gram altın olmadığı için ben size altın veremem, para karşılığını vereyim demek zorunda kalıyor. Dolayısıyla da Ayşe teyze bir kere altınını bozdurup para alıyor. O parayı sonra getirip kuyumcuda bir daha bozduruyor, altın alıyor. Ciddi şekilde bir maliyet farkı çıkıyor ortaya ve zaten hani altınını altın olarak koruyamadığını düşünüyor.
Oysa bizim halkımızda her zaman için altını altın olarak korumaktır esas güdü. Bu insanı güvencede hissettiren bir şeydir. En önemli hususlardan biri buydu. Biz uzun zaman bunu söyledik. Dedik ki kuyumcu altın değerleme sistemi KAD-SİS sayesinde artık bankaların bunu vermesi gerekmez. Çok basit bir provizyon işlemiyle biz kuyumcudan da bu altını teslim edebiliriz. Bunun mekanizması üzerinde BDDK ile de birlikte çalıştık. Bir takım gelişmeler bir noktalara geldi. Bunları tamamlamamız gerekiyor. İkinci bir adım neydi? Biraz evvel dedim hiçbir tanıtım yapılmadı. Tanıtımların başlaması için özel bankaların da devreye girmesi gerekiyor. Bu işin kısmi olmaması gerekiyor. Özel bankalar bu projeye katıldığı anda bir anda 10 banka, 15 banka, 20 banka olarak bu geliştiği zaman ortak bir havuzdan bunun tanıtımları yapılabilir. Devlet kamu sponsorluğuyla bunu desteklemeye devam ediyor.
Getiri burada bir ekstra getiri getirilebilir mi?
Efendim?
Ekstra bir getiri sağlanabilir mi? Yani bu anlamda.
Kesinlikle. Diğer maddelerden bir tanesi bu. Özellikle biz geçtiğimiz yıllarda yine hazinenin desteğiyle bir tahvil operasyonu yaptık. Bunun saha operasyonu İstanbul Altın Rafinerisi tarafından bizim tarafımızdan gerçekleştiği için konunun birebir içindeydik ve önerilerimizden biri halka olan katma değerin yükseltilmesiydi. Ve ister adına faiz değil, ister katkı payı değil, bu rakam 2,5'lara çekildiği anda ilginin ne kadar arttığını gördük. Şimdi önemli olan sadece bir faiz veya kar payı dediğimiz yüzdeyle verilecek olan rakam değildir. Yanında birçok katma değer sunabilirsiniz. Halka teşvik edici bazı unsurlar vermeniz gerekir. Zaten dün bu sabahki açıklamasında Ziraat Bankası Genel Müdürü ve TBB Başkanı Sayın Çakar da kabaca buna değindiğini düşünüyorum.
Evet.
Halka bir takım faydalar, bir takım motivasyonlar sağlanması üzerinde çalışılıyor diye. Bu da bunlardan bir tanesi. Bir diğeri, bugüne kadarki çalışma bir test çalışması olduğu için mesai saatleri içinde yapılan bir çalışmaydı.
Peki.
Oysa halkımız, çalışan insanlar özellikle akşamları işten çıkışta veya hafta sonu kuyumculara gider, bozdurmalarını yapar, altın alımını yapar, işlemlerini bu zamanlarda yapar. AVM'lerde çokça bu işlemler olur. Bizim sistemimiz bu altyapıya müsait. Bunun bankalarla birlikte küçük entegrasyonlarla açılması gerekiyordu. Bankalar da çalışmalarını aslında tamamladılar ama o aradaki boşluk döneminde hayata geçemedi.
Evet.
Dolayısıyla şu anda hedeflerimizden biri halkımıza 7/24 hizmet verecek sistemi sunmak. Biraz evvel dediğim gibi fiziki altını teslim edebilmek, 7/24 hizmeti sunmak, tanıtımla halka bu işin nasıl geliştiğiyle ve ne yapılması gerektiğiyle kendilerine olan faydaları ve güvenceleriyle ilgili bilgilendirmek ve bunun ötesinde de tanıtımlarla bu işi desteklemek.
Evet. Peki.
Bir arkasından da bunun hemen kuyumcu motivasyonu geliyor ki bu da çok önemli bir nokta. Biz şu ana kadar 150 seçilmiş kuyumcuyla çalışıyoruz. Amacımız tüm Türkiye'ye yayılmak, 50 değil 80 şehire gitmek, olabildiğince ilçelere girmek. Dolayısıyla da kuyumcular başta büyük bir şevkle bu işe girmişken ve Ülke ekonomisine faydası olacak böylesi bir işin parçası olmaktan büyük memnuniyet duyarken yaşanan 1,5 yıllık süreçte ister istemez endişelere kapıldılar.
Evet.
Sürecin nereye gittiğini bilemediler. Bugün artık devletimiz tarafından bu konuya tekrar eğiliyor olması kuyumcularımızın bu endişesini de giderecektir. Ve hızla ben kendilerini de sisteme katılmaya davet ediyorum bu konuda.
Bu saydığınız.
Bütün bunlar aynı anda olduğu anda çok hızlı bir şekilde ilerleyeceğimizden eminim. Ve şunu söyleyeyim.
Evet.
Yılda 10 ton gibi toplanan altını ilk etapta 50 tona, daha sonra 100 tonlara yılda çıkarmak gibi bir hedefi var bu projenin.
Peki.
İnşallah bunları da hep birlikte başaracağız diye düşünüyorum.
Çok teşekkürler katkılarınızdan dolayı İstanbul Altın Rafinerisi CEO'su Ayşen Esen. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi günler, iyi çalışmalar.
Kolay gelsin. Peki şimdi tabii bireysel emeklilik sistemi